Ya da numunede soluğu alıyor arkadaş. Bu gayet normal. Çünkü ben de 15 sene önce babama bir hadise, başına bir şey geldi. Doğru Gatı'ya getirdik veya burada yüksek ihtisasla. Çünkü herkes daha donanımlı bir hastane ihtiyacını her zaman ön planda tutuyor. Ve biz bunu da anlayışla karşılıyoruz. Dolayısıyla sizin bu şu anki şevkiniz ve muhabbetinizin ben artarak devam etmesini özellikle hasreten sizlerden istirham ediyorum. Bugün atılan bu adımın gelişigüzel bir adım olmadığının bilincindeyiz. Ama bu adımı taçlandırmanın yolu buradaki Ankara'daki sanayicimizi, ortadaki iş adamlarımızı da bu işin içerisine çekmekle olur. Yoksa İstanbul'daki hemşehrimin dertlendiğinin yarısı kadar Ankara'daki dertlenmiyorsa, onda biri kadar Ortalı dertlenmiyorsa, be kardeşim biz dönüp dönüp hep orta için mi dertleneceğiz? Şimdi olayları bu gözle bakmak lazım. Ve ben yine söylüyorum. Bu köylerimizin tamamında Ankara'da, Çankırı'da, İstanbul'da yaşadığımız hayat standartlarını inşallah bulmak kaydıyla en azından yaz nüfusu 3-4 ay ortada ciddi bir hareketliliğin olacağına inanıyorum. Bakın başkanların yaptığı binaların altındaki dükkanların hepsi boş. Arkadaşlar hepsi boş. Bunun sebebi köylerdeki nüfusun tamamen Ankara'ya yerleşmiş olmasından kaynaklı. Şimdi benim sizlere acizane tavsiyem şu sonuç olarak. Şimdi komşunun tavuğu komşuya kaz görünürmüş. Tamam. Emin olun altyapı itibariyle ortayı biz gittiğimiz her yerde örnek gösteriyoruz. Ha düne kadar Recep Başkan bizim partimizin belediye başkanı değildi ama ortanın altyapısı Şabanözü'nden üstündür diyen benim. Başka yerde. Şabanözü 3 dönemdir bizim belediye başkanımız. Onun kendine has bir kısım özellikleri, artıları olabilir. Bugün Çerkeş'in görünümü, işte Halil İbrahim Becer Bey burada. Kendi destekleriyle seçtirdik Kiraz Bey'i, Mehmet Kiraz'ı. Şimdi de Şükrü Tarhan Bey'le çok iyi. Allah aşkına bir bakın bakalım. Bir ortanın sağına soluna, tamam, yapılaşmasına, Yayla Kent'in Kalfat'ınkine bakın. Bir de gidin Çerkeş'e bakın, Kurşunlu'ya bakın. Ben başka bir yerle kıyas edin demiyorum bakın.
Zaten zorumuza bu gidiyor abi.
Cumhuriyet tarihinin ilk vilayetleriyle kıyas edin hemşerilerimiz. Dolayısıyla eksiklikler olabilir. Ben her şey dört dörtlüktür demiyorum. Ama güzel bir trend yakalanmış. Bakın sizlerin bu heyecanı ve coşkusu inşallah yatırımcı hemşerilerimize de dönüşürse merak etmeyin. Sizin dışınızda Ankara'da yaşayan 100 bine yakın, tamam mı? Emin olun Ankara ve İstanbul'da. 100 bini neye göre söylüyorum? İstatistik verilerine göre söylüyorum. Yaklaşık ortalı var.
Yaylakent'in, Kalfat'ın, Dodurga'nın, işte Özlü'nün nüfus kayıtlarına baktığımızda Sakali'nin, Sakali mesela şeyden fazla, Özlü'den fazla nüfus kayıtlarına, istatistik kayıtlarına çok ciddi bir nüfusumuz var. Bu arkadaşlarımızın hepsi en az sizin kadar bu memleketini seviyor. Bundan yana hiçbir tereddütünüz olmasın. Bizler de elimizden geldiğince İktidar Partisi'nin milletvekilleri olarak, Çankırı milletvekilleri olarak elimizden gelen her türlü desteği sizlere sonuna kadar vereceğiz. Çok özür diliyorum. Biraz belki işi uzattım ama süreçle alakalı şahsım hakkında da olumlu olumsuz bu tür davranışların ve hizmetlerin arkasında durmuyormuşuz gibi bir izlenim yaratılmaya çalışıldı. Ben bunun tam tersi olduğunu söylemek için söylüyorum. Yapılabilecek en ufak bir işte bırakın elimizi koymayı, gövdemizi taşın altına koyabilecek kadar Orta'nın, Şabanözü'nün, Çerkeş'in her türlü ilçemizin derdiyle dertlendiğimizi bilin arkadaşlar. Ve adım adım, bak çok genç dinamik de bir kaymakamımız var. Arkadaşımız bazı şeyleri ilk olması sebebiyle daha kurasını çektiği gün Tarsus kaymakamımız aradı. Saçaklı bir hemşerimiz. Çok da seviyorum kendisini. Tarsus'ta, Nazilli'de Çankırılı çok yiğit hemşerilerimiz kaymakamlık yapıyor. Dedi ki güzel bir arkadaş ve benim yanımda da çalıştı bir kaymakamımız geliyor. İnşallah onunla birlikte güzel şeyler yaparsınız. Bana da bir vazife düşerse hazırım dedi. Ben de kendisini geçenlerde ziyaret ettim kaymakamımızı. Dedim ki yapacağınız her projede milletvekiliniz olarak ben sizin arkanızdayım. Makul olan, mantıklı olan her işinizde sonuna kadar yanınızdayım. Sadece manen değil, madden de gerektiği zaman her zaman yanınızda olduğumuzu ben burada bir sefer daha ifade ediyorum. İnşallah bu birlik ve beraberliğiniz daim olur ve yatırım için düşündüğünüz bu projeleri gerçekleştirmeyi de Cenab-ı Hak hepimize nasip eder.